Çok güzelmiş bu kız da. Beyefendi ne bakıyorsunuz?
Pinterest'ten mi bakıyorsun be?
Ya. Of. Ben 3 numaralı odayı alabilir miyim lütfen? Ama çok pahalı. Bir dakika ben bir düşüneyim. 3 numaralı odamız 1200 bin TL. Pahalı falan da değilmiş bu arada, doğru bir düşüneyim alsam. Aşık oldum be kıza. Düşündüyseniz anahtarı sizin elinize teslim ederim. Tamam, ben 3 numaralı daireyi taşımak istiyorum. Aynı odaya geçebilir miyim lütfen? Öyle bir şey olmuyor bu arada beyefendi. Bana oluyor dediler. Özür dilerim de bana oluyor. Ya hangi senaryoda kalmıştık? Ben en son diyorum 3 numaralı şey oturabilir miyim? Aynen. Evet. Müdürümüzün izni yok maalesef. Kız gidecek. Hemen bana müdürümü çağırabilir misin? Müdür bey. Çağırıyorlar. Ben müdür değilim. Müdür bey, müdür bey. Müdür bey. Alo, müdür benim. Geldi geldi kız, gelebilirsin. 3 numaralı daireyle aynı numara, aynı odada olmak istiyorum ama sizin bu garson gibi biri bana izin vermiyor. Geçemezsiniz. Tek evli oldunuz mu, çocuğu oldunuz mu, abisi oldunuz mu, babası oldunuz mu, annesi oldunuz mu? Annesi oldunuz mu? Girebilirsiniz. Tamam. Bana 2 numaralı daireye ver. Birazdan o kişi taşınacak, alabilirsiniz beyefendi. Parasını ödemiyorum. Tamam, bize bugünlük sizden olsun. Ah, sen kaça çıkıyorsun? Ben 2'ye çıkıyorum. Ben 3'e çıkıyorum. Benden uzak dur. Ah, bekle, bavulumu alayım.
Ya benim peşimden koşturduğunun farkında mısın? İner misin şu anda şuradan? İndik be. Dayı çıkar mısın buradan? Biz alkol içiyorduk da pardon. Evet pardon. Aşkım kim geldi bebeğim? Anne kim geldi? Aşkım kim geldi bebişko? Bunlar kim ya? Bunlar kim? Bu kim? Amca çıkar mısınız buradan? Artık burası benim evim. Abla çek lan. Ya, anne hepsinin sizin yüzünüzden. Bizi attırıp attırıp duruyorlar kişiden. Gidebilirsin. İnşallah bir daha karşıma çıkmazsın.
Aşkım pazar parası bırak.
Burada birileri varmış.
Şuna bak 200 lira para bırakmış. Ferhat. Çabuk yukarı gel. Bu ne? 200 lira. Eve adam 200 liraya pazar mı olur? Olmaz tabii. Her şeyin kilosu olmuş 50 lira.
Sen de yarım yarım al.
Yarım yarım alma, gram gram alma devri mi kaldı?
Asıl şimdi tam zamanı.
Ya beni delirtme, 200 lira daha çık.
200 lira değil, 200 kuruş bile yok.
Sen ne kirli çıkısın sen. Nasıl bırak?
<coughs> Ben de yerleşeyim bari şuraya.
Şuna bak 200 lira para bırak.
Pis pis elbiseler bırakmışlar.
Çabuk yukarı gel. Deniz'in harika bir arabası. Evet, hadi bakalım bizi. Çok iyi.
Bıcı bıcı yapalım. Daline mis gibi kokalım. Bıcı bıcı yapalım. Daline mis gibi kokalım. Bıcı bıcı yapalım. Daline mis gibi kokalım. Ay adam sen gel bari buraya. Bir tane adam var lan. Adam gelsin lan buraya. Amca.
Amca bornozunu almış gitmiş lan.
Benim uçağım.
Salak adam. Bornozunu almış gitmiş. Çıkart galiba şunu.
Arkadaşlar 100. yıl forması çıkmış. Kuzey'e 100. yıl forması almaya geldik. Salim'le Ali abinize de alacaktık. Fakat beden kalmamış.
Abi ihtiyacım vardı. Burada çalışabilir miyim?
Oğlum sen o ellerle nasıl çalışacaksın Allah aşkına ya?
Öyle deme ya. Al ufak tefek işlerimize yardımcı olur.
İyi hadi bakalım, yengene dua et.
Teşekkür ederim.
Ne döküyorsun lan bisküvileri?
Ya benim telefonum nerede?
Görmedim patron.
Niye yalan söylüyorsun lan? Telefon burada ya.
Ne? Ulan acıyıp işe aldığımız adamın bana yaptığına bak ya. Seni ben.
Canım bırak kov gitsin ya.
Vallahi ben çalmadım. Ben hiçbir şey demedim.
Ha, kamera.
Ne yapıyor be bu adam?
Necla, kamerada gördüm her şeyi. Telefonu onun cebine sen koyuyorsun.
Ya şaka yapmıştım.
Şaka mı? Ulan o engelli bir gençti. Bir iş bulmuş, bir umut kapısıydı burası onun için. Sen onun umudunu çaldın. Lanet olsun. Defol git şimdi.
Abi işe ihtiyacım vardı. Burada çalışabilir miyim?
Oğlum sen o ellerle nasıl çalışacaksın Allah aşkına ya?
Öyle deme ya. Al ufak tefek işlerimize yardımcı olur.
İyi hadi bakalım, yengene dua et.
Teşekkür ederim.
Ne döküyorsun lan bisküvileri?
Harbi. Bırakayım şu telefonu ya. Çok güzel. Bu evde çok güzelmiş. Bir banyo edeyim de çıkayım artık. Oh. Jacuzzi'ymiş burası da. Aa, kafamı değdiriyorum tek.
Of be, şu kızlar şakalar mı ya? Siz nesiniz öyle şapşallar? Güzelliğe bak ya. Mavili, istiyorum seni.
Bu ne be ilk insan gibi. Kertenkeleye benziyorlar. Aynen ya, arabası sende olur farkında değiller. Gerçekten.
O adamlar ne yapıyor şu çocuğa? Ben şimdi göstermedim küçücük çocuğa ne yapıyorlar. Taciz ediyorlar küçücük çocuğu. Ah, onların yaptığı hiçbir şey haram olmuyor sanıyorlar tabii. Aşağı inmeliyim. Sen de mi buradasın? Evet. Sen şimdi uğraşamayacağım. O çocuğun yanına koşuyorum. Ay sanki ben seninle çok... Bıraksana bir adam çocuğu. Sana ne lan? Ben o çocuğu istiyorum. Ay ben onu istemiyorum. Kurtarın beni lütfen. Ben seni istiyorum velet. Sus. Heh. Müdürüm, müdürüm çocuğu taciz ediyorlar. Kimse bizim otelimizde olan bir çocuğu taciz bile edemez. Hemen kovulmuştunuz hani siz buradan. Çıkar mısın lütfen otelimden? Çıkmıyorum. Ne olmuş? Çıkmıyorum bebek. Ne olmuş? Bak. Kaşınma, kaşırım. Kaşınıyorum. Hadi gel de kaşı. Kaşıyım mı şimdi?
Ulan <coughs> şu yatağın üstünü düzelt üstünü. Hadi kalk. Hadi anneciğim yatağın üstünü düzelt. Ben de sizin yatakları düzelttim hadi.
Haha, bu kişi benim bok. Aha, bu kişiler zaten beni hiçbir şey bile yapamazlar ya.
Anne tamam ya.
Bu kişiler benim için bebek oyuncağı. Bunlar benim için bebek oyuncular ya. Bebek. Bebek oyuncaklar, sen neyin kafasını yaşıyorsun be? Bunlar senin için bebek oyuncağı olabilirler. Ne yapacağız artık ya? Bekle sen burada. Bekle müdür hanım. Size bir şey olmasın. Ben burada istediğimi yaparım. Ve sen küçücük çocuğu taciz falan edemezsin. Anladın mı? Ne yapıyor bu adam ya? Adam bak seni nefessiz bırakmayayım ha.
Bisikletin arasını aratmışsın. Ne yapıyorsun?
Ne tamiri oğlum? Senin işin gücün yok mu? Derslerin ödevlerin yok mu?
Beyefendi. Bakın. Hemen bir şey yapmalıyız. Bir şey yapmalıyım.
1000 lira veriyorum.
Öldürüyor. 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 Ona aşıkmış gibi davran. Tamam, ben de kaçmış gibi davranacağım. Aa, beyefendi bakar mısın? Bu kadın deli mi? Ben bunu kovacağım valla. Aa, beyefendi bakar mısınız? Ha. Aa, şimdi bakacak zorunda değilim hanımefendi. Hanımefendi, beyefendi bakar mısınız? Aa, tamam bakıyorum. Ha? Bekle. Hayır. Ona bir şey olacak. Selam. Ne haber? Ih. Aa, ne yaptın ya? Ha. Benimle uğraşmayacaktın tatlım. Küçücük çocuğu şimdi taciz etmek neymiş gördün değil mi? Tamam abla tamam, bir daha yapmayacağım. Şimdi burada C nokta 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 git. Tamam. <laughs> Teşekkürler abla. Senin... Aa, abla hepimizi kurtardı. Abla hepimizi kurtardı. Duyduk, duymadık demeyin. Duyduk, duymadık demeyin. Abla hepimizi kurtardı. Abla hepimizi kurtardı. Yaşasın abla abla, yaşasın abla abla. Seni çok seviyorum. Yaşasın abi, yaşasın abla. 2 dakika. Bence siz ikiniz çok yakışıyorsunuz. Ne? Nasıl yani? Ha, anladım. Sana bir şey demek istiyorum. Ne oldu? Benimle evlenir misin? Gerçekten mi? Evet.
Gerçekse buna evet demesem olmaz. Gel seni hemen annemlerle tanıştırayım. Ah, dur dur dur. Durun. 2 dakika biz hemen gidelim. Ne oldu? Ne oldu? Siz kimsiniz? Çok yakışıyorsunuz da şimdi tanışmaya gitmeyin yani. Ben bir videoyu 1000 saat çekemem. Onu benim söylemem lazımdı. Arkadaşlar 2 dakika bir evime giriş yapalım. 3, 2, 1, ev. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Aşağıdaki i butonundan tabii ki bize abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı tabii ki de beğenin. Ve sonraki videomuzda adlarımızı teker teker söyleyeceğiz. Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Arkadaşlar gerçekten hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Beğenirseniz yarınki videomuz gelecek. Hepinizi gerçekten çok seviyoruz. Bye bye.